Herkese merhabalar. Bugün de çiçeklerden kalanşo çiçeğinden bahsedeceğiz yine. Kalanşo çiçeklerinin bakımından bahsedeceğiz. Bu normal boyutta bir kalanşo. Kalanşonun bakımında muhakkak en önemli şey sulama ve çok fazla sulamaya ihtiyacı yok. Yani toprağı elinize batırdığınızda, biraz derine batırdığınızda, şu boğuma kadar batırdığınızda hafif bir nemlilik bile geliyorsa parmağınıza kesinlikle sulamamalısınız. Çünkü ne kadar fazla su verirseniz eğer bu yaprakları etli, sulu olan tüm çiçek türlerinde, sukulent, kaktüs, bu tarz çiçeklerde, kalanço da aynı cinsten. Yaprakları etli ve sulu olan çiçeklere çok fazla su verirseniz ya da hani yüzeyi biraz kuru gibidir diye su verirsiniz ama aslında içerisi daha nemlidir. Bu un bitine sebep oluyor arkadaşlar. Un biti dediğimizde hani şu an bu çiçeğimde benim yok ama şu kenar kısımlarında ya da yeni yaprakların alt kısımlarında beyaz sanki toz gibi gözüken bir zararlı ve bundan kurtulmak gerçekten çok zor oluyor. Ondan kurtulmanın sebebi de toprağı değiştirmeniz, toprağını kuru tutmanız, gerekirse saksısını değiştirmeniz. Doğal bir çözüm de Arap sabunuyla sirkeyi karıştırıyorsunuz bir spreyde. Minik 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 spreyliyorsunuz. Bu dediğim yöntem topraklarda oluşan minik sineklere de çok güzel çözüm oluyor. Bunda şu kuru yapraklarını kopartacağız. Şu uçlarından alacağız. Mesela henüz tomurcuk olup da ama kurumuş olan yerler var. Bunları temizleyeceğiz. Bunların kurumasının sebebi de oraya fazla güneş ışığı gelmiştir. Mesela yaprak canlı ama ucunda biraz kuruluk var. Buraya fazla biraz güneş ışığı gelmiştir. Yani bu tarz çiçeklerde bir de hani günden güne hafif hafif yön değiştirmeniz gerekiyor. Sürekli aynı yöne durursa, sürekli güneş aynı bölgeye sürekli vurursa, mesela ben biraz ihmal etmişim bunları. Onlar biraz soluyor. Ve kendi canlı olup da, bak bu canlı görünen bir çiçek. Ama boynu bükük. Benim bunu kopartmam gerekiyor. Tam şu yaprak kısmını şuradan kopartacağım. Buradan koparttığım zaman tekrar aynı yerden boy vermeye başlayacaktır daha sonra. Benim bunu kopartma sebebim hani canlı gözüküyor çiçek ama bu bir zaman sonra hani boynunu büktüğü için bir zaman sonra kurumaya başlayacak ve çiçek bütün gücünü boynunu büktüğü çiçekleri verecek. Ne olacak? Zamanla bunlar da ufak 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 boynunu bükmeye başlayacak. Benim diğer kalan çiçeklerimin daha uzun süre canlı kalabilmesi için boynunu büken çiçekleri ve kuruyan tomurcukları, kurumuş olan şu yaprak uçlarını temizlemem gerekecek.
Evet, bu kalanşonun bakımını yaptım. Tüm kuruyan yapraklarını, boynunu bükmüş olan çiçekleri, kurumuş tomurcukların hepsini temizledim. Buna şu an su vermeyeceğim çünkü biraz daha derini nemli. Buna geldiğimiz zaman da bu da üçlü bir kalanşo. Trio saksıda bir kalanşo. Şöyle ufak çıkardığım zaman bakın şöyle toprağın üstüne bitkiler koymuşlar. Böyle bazı çiçekler de koyuyorlar bunu. Şu bitki içerindeki besin sayesinde köklerine, içindeki toprağa sürekli nem sağlayan bir bitki karışımı. O yüzden bu tarz saksılardaki üstündeki böyle bitkili olan çiçekleri sulamayı sadece 7-10 günde bir yemek kaşığı kadar su vereceksiniz. Fazlasını vermeyeceksiniz çünkü zaten şu bitkiler sürekli nem sağladığı için suya çok fazla ihtiyaç duymuyorlar. Bu saksıdaki ve şu bitkideki çiçekler. O yüzden bunlara sadece birer yemek kaşığı su vereceğim. Bunlara bakalım. Bunlar da minyatür olan kalanşolar. Çok fazla boy uzamıyor. Yanlara doğru yaprak verir. Yanlara doğru genişler ama boyu çok fazla uzuyor. Yani kök kısmı çok fazla yok. Mesela bakın bu orta boyda bir kalanşo ama bu büyüyen bir kalanşo cinsi. Gövdesi böyle kalın. Yani bu zamanla uzayacak, büyüyecek, gelişecek bir kalanşo. Bunlar minyatür kalanşo. Farklı bir toprak. Şu saksı içlerine, bunlar beton saksı oluyor, trio saksı. Şu saksı içlerine bir yemek kaşığı suyu koyup tekrar geri koyuyoruz. Bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. Kalanşolar asla soğuk havada yaşayamazlar. Yani bir cam önlü bir bahçe çiçeği değildir. Ev çiçeğidir. Ama evde de çok aşırı sıcağı da sevmezler. Güneş, direkt güneş görmeyecek ama bir camdan hafif bir güneş sızan bir bölgeye koyabilirsiniz. Petek kenarında olmasın. Ve dediğim gibi günden güne hafif hafif yönünü değiştirin. Yani mesela bir gün böyle ise bir gün bunu ters çevirin. Yani güneş, sürekli güneş ışığı çiçeğin belli bir bölgesine vurmasın. Aynı bunda da günden güne biraz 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 yön değiştiriyorum. Ve bunun bir de şöyle bir önemi var. Hem güneş belli bir bölgeye vurduğu zaman o çiçeğin o kısmını yakar, hem de çiçek belli bir bölgeye doğru uzar. Yani orantısız bir şekilde uzama sağlar.